Arkadaşlar selam. Takip edenler biliyordur ki şu son zamanlarda Wednesday'in üçüncü sezonu çıktı. Wednesday dizisinin. Ben de dedim ki neden Wednesday kartlarıyla oynamayayım. Öncelikle desteği tanıtayım sizlere. Büyücümüz bildiğiniz gibi yeni müdür ateş fırlatıyordu. O yüzden yeni müdür tasvirinde büyücüyü aldım. Bu Goblinstein'ı zaten tahmin edebilirsiniz. Hani Hyde var ya dizide. Bir de Hyde'ı kontrol eden kişi var. E, efendisi var. Bu ikisini de o ikisinin yerine aldım. Üçüncü kartımız elektro büyücü. Hani bu oğlan şey yapıyordu ya, Wednesday'in kardeşi elinden elektrik çıkartıyordu. Onun tasvirinde de bunu aldım. Dördüncü kartımız bu sürekli Wednesday'e musallat olan, görünmez olan küçük kızı aldım. Aynı saçları turuncu diye. Beşinci kartımızda bu şeyi aldım. Nedir onun adı? Bir şey söylüyor. Söylediği şeyi ikna ediyor ya karşısındakine. Manipülasyon yapıyor. Manipülasyon yeteneği var. Bu da onun yerine aldım. Beşinci kartımızda Elektrodev. Bunu da Wednesday'in amcası yerine aldım. Hem elektrikle çarpıyor hem de böyle deli gibi bir görüntüsü var zaten. Yedinci kartımız Wednesday'in kendisi. Normalde bunu annesinin yerine alacaktım ama Wednesday'e daha çok benzeyen hiçbir kart bulamadım. O yüzden bunu Wednesday'in yerine aldım. Son kartımız da Cadı. Bunu da Wednesday'in annesinin yerine aldım. Evet, şimdi bu desteğiyle maçlarımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi de bulduk. Golem geldi karşıya. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Hançer düşesini de bu Enid'in yerine aldım. Bu sarışın bir kız vardı ya, onun yerine aldım. Onu tasvir ederek yani. Ama hançer düşesi çok güçsüz. O yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. Ee, onun dışında şu anda hatamızı yapıyoruz. Rakip beş iksir harcadı. Büyücümüz bedavaya denk geldi. Rakibin iksiri şu anda yok. Yakaladık rakibi. Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum ama. Şimdi tekrardan bir bunu atacağını biliyordum zaten. Atağa gelecektir diyecektim. Yok yok, öyle olmaz. Savunduk. O birazcık vuracak. Ona pek yapacak bir şey yok. Tamam. Yetiş artık. Kulesini aldık bu arada, onu söyleyeyim de. Kartopunu da kullandı. Çok güzel. Binası varmış. Binam vardı da elektrodeve niye atmadın? Dönmemişti herhalde. Tamam, o elektrodeve atmadıysan şimdi buna da atamazsın. üç tane atak kartımız var sayılır. Goblinstein'ın önündeki şey de atak kartı ya. Çok güzel bir köstebek kullanımı geldi rakipten. Bravo diyelim. Bu köstebek kullanımını tebrik etmezsem içimde kalırdı yani.
Bir yaramazı savunabiliriz ya da bir gece cadısı atabiliriz. Şu anlık bir yaramaz gönderelim. O ateş şurada zıplamasın. Şu anda elinde zaten köstebeği yok. Herhangi bir atak yapamayacak. Daha fazla benim saldırmama gerek yok ama sırf gıcıklık olsun diye saldıracağım. Şu an elinde Tesla'sı yok. Varsa döndüyse bile yaramaz gider keser onu. Bundan bahsediyordum ama iki vuruşta öldü. Ee, Tesla'yı kestik şimdi. Kuleye biraz hasar vurursak. Arkadan büyücü atabilirim. Sarmaşık atacak ama. Biz yine de gönderelim büyü büyücümüzü. Goblinstein gönderelim. Orada sarmaşık atsa da kalkanı var ya büyücünün. O yüzden ilk Goblin'i öldürdük. Pek bir hasar vuramadı. Hatta hiç hasar vuramadı diye gördüm. Sadece çıkış hasarını vurdu. Tersten bir Goblin şey koç binici gönderelim. Binasını çıkarsın binası döndüyse. Tekrardan bir büyük büyüsü yok bu arada rakibin. Şu anda çok iyiyiz. Onu öldürseniz de heh, çok güzel. Tamam, şöyle girebilirim. Bir de yaramaz atacağım oraya. Ya rakip hala zorluyor da neyi zorluyor onu çözemedim. Onu zaten defansa kullandığın an bitti yani. Roketin yok, bir şeyin yok. Sen nasıl alacaksın kuleyi? Alacaksın kuleyi. Dilim bazen dönmüyor ya. İlk maçımızda böyle kazanmış olduk. Şöyle hala garibim şansını deniyor. üç saniyede ne yapmayı düşünüyor acaba? Kartopunu da kullanamadı bu arada. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Hoza Beksam geldi. Kürt e-Sport klanından. Arkadan bir gece cadısıyla başlayabilirim. Valkür attı. Acaba ne destesi oynuyor? Bir kart daha atarsa tahmin edebilirim. Belki. Mezarlık mı? Buz büyücüsü de fazla bir deste yok. Ya X Y'dir ya mezarlıktır. Yüksek ihtimal X Y. <laughs> Adamın kullandığı rokete bak ya. Yüksek ihtimal X Y oynuyor bu oyuncu. Adam maçı saldı zaten galiba. Evet. Siz, siz bir sonraki maça geçin. Yo, salmamış. Ne yapmaya çalışıyor bu? Buradan da elektro ödev gönderelim. Ben maçı saldı sandım da adam hala oynuyormuş. Şöyle bir yaramaz bırakalım. Dediğim gibi bu adam X Y'yi oynuyor galiba. Koç birincisi gönderebilirim o kuleyi almak için. Şu anlık bir bekleyeceğim. Ya maçı niye salmıyorsun adam? Hani öyle tomruk momruk atıyorsun da hani ne yapmaya çalışıyor çözemedim. Ama ben bu maçı kuleye aldığım anda sizi diğer maça göndereceğim zaten. Şu an kuleyi alamadığım için bir de adam yakaladı. Rokete bak, rokete bak, Allah'ım yarabbim. Sadece arkadakini attı. O kuleyi yine alacağız ki.
Alacağız değil mi? Büyümüz yok. Evet. Güzel. Sizi bir sonraki maça geçireyim ben. Bir sonraki rakibimizi bulduk. Michael geldi karşıya. Şöyle bir büyücüyle başlayabilirim. Büyücünün evrimi dönsün diye. Şöyle bir atalım büyücüyü. Gerçi hançer düşesini bayağıdır oynamadığım için unuttum savunduğunu şeyin. Hançer düşesinin e, şeyi savunduğunu unutmadım ama hançer düşesi kullandığımı unuttum. Heh, bu daha doğru oldu. Şöyle bir cadı bırakalım. Orada savunsun orayı. Şöyle bir koç binicisi cadıya vurmasın o. Attığı sarmaşık boşa gitsin. Rakip hızlı bir deste oynuyor. Acaba köstebek mi? Yo, iki tane şey var. Tam çözemedim bunu. Bu Hypno'nun destesini mi oynuyor acaba? Hypno'nun buna benzer bir destesi vardı galiba. Ee, onu savunamayacağız yalnız. Yo, savunduk. Güzel. Sarmaşı da kötü kullandı. Elektro büyücü orada vuruyor. Yarasalar da çıkıp birikip vuracaklar. Bu elektro büyücü bu arada tam böyle şeye uydu hani. O çocuk vardı ya, parmaklarından elektrik çıkarıyordu. Amcası da aynı şekilde. Amcası da bu bu da elektrikle vuruyor ya. Hem de deli gibi gözüküyor. <clears throat> Arkadan büyücüyle başlayalım. Bakalım rakip ne cevap verecek. Rakibin zaten verecek pek bir cevabı yok. Valkür'ü var, yaramazı var. Ondan sonra ruhları falan var. Ben başka bir şey görmedim rakipte. Elektrodevle şöyle çıkalım. Bu adamla mı maç saldı? Evet, bu adamla maç saldı galiba. <laughs> Bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki rakibimizi bulduk. Blue Eyes geldi. elli Y N S klanından. Ee, Dev Goblin Pekka'ya da Golem oynuyor yüksek ihtimalle. Evet. Dev Goblin'de de başlamazsın böyle ya. Şansıma da tersten beş iksir kullandım. Saldıracağım. Yapacak bir şey yok. Saldıracağım. Yani böyle başlayan birine karşı ya böyle başlamayın maçlara, sonra sülalenize küfür yersiniz. Haberiniz olsun. Rakip size öyle bir söver ki ve rakip de haklıdır bu arada. Rakibe de hiçbir şey söyleyemezsiniz. Biz üç taç çekelim. Ne oldu? Savunmaya geçtim bir anda. üç taç çekemedin mi? Şöyle elektro büyücü de atacağım oraya. Biz üç taca bayağı bir vurduk bu arada. üç taç çekebiliriz. Bu rakibe üç taç çekeceğim. bin canı kalmış zaten. Savunma yapmayıp üç taca oynasaydım çekebilirdim yüksek ihtimal ama kusursuz savunduk. Yani üç taca hasar almadık. Şimdi bunun prensi mi var, Pekka'sı mı var? Bu çok önemli benim için. Savunmayı mecbur yapacağım çünkü Pekka'sı varsa sıkıntı. Sal Oradan elektro elektro bassaydım Pekka'sı varsa sıkıntıydı. Direkt yani kaybederdim maçı. Ama yokmuş.
Prens olması bizim için daha iyi. Çünkü elektro devle girdiğimiz zaman hiçbir şey yapamayacak. Biraz sonra maçı kazandık. Tek söyleyeyim yani. Hatta şöyle koç birincisi de gö- göndereceğim. Hiçbir şey yapamasın. Binası falan da yok ya. Tek savunabileceği doğru dürüst kartı Prens. Prens de zaten öyle çok fazla vuran bir kart değil. Tank eritici değil yani, öyle söyleyeyim en azından. İkinci, ikinci tacıma gelebilir. Çünkü ben ona zaten üç taç çekeceğim bir dakika geçmeden. O yüzden pek sıkıntım yok. Şöyle ya adamın yaptığı hamlelere bak ya. Bana küfür etse bu kadar zoruma gitmez. Ya zoruma, ya zoruna gitme değil de öyle bir gıcık oluyorum ki rakibi. Al. yüz kırk yedi canı kaldı mesela. Al. üç taç yedi. Ben saldırmadan üç taç yiyen bir rakip bu. Savunmaya attığım kartlar üç taç çekiyor. Bir de hala hani ikinci tacımı almaya çalışıyor. Ben zaten üç taç çekeceğim sana. Sen neyi zorluyorsun? Çünkü maçlar kısa oldu diye son bir maç daha girelim dedim. Arkadan bir cadıyla başlayabilirim. Rakibi bekleyelim ya. Destemiz bizim ağır ya. Pek de başlama taraftarı değilim. Şimdi üç iksire cadı atmış olduk. Büyülü okçusu var. Şey mi oynuyor acaba? Gerçi yo, Remeli mi oynuyor diyecektim de. Sanmıyorum. Arkadan başlayalım. Yaramazla savunabiliriz orayı. Şöyle bir yaramaz. O nasıl bir mega şövalye? Yetişmesi lazım Goblinstein'ın. Eyvah eyvah. Okçu büyücü. Büyülü okçu. Ana kulemizi de açtı da. Tamam, büyülü okçu kuleden ayrıldı. Şu an maçı kazanmış olabiliriz. Eyvah. Ya özellik bastım. Gittim özellik bastım. Şey yapacaktım. Koç binici atacaktım. Özellik bastım. Koç biniciyi şu anda yollayamam zaten. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir büyücü bırakalım. O nasıl bir kartopu? O nasıl bir korumalar? Çözemedim pek. Direkt şeyle gireceğim. Kartopu küçük büyüsünü çıkardı ya. Büyücüden rahatsız olabilir. O yüzden girdim direkt. Evet. Büyücüye kart atacak şeyi atma. Eyvah eyvah. Neyse, orada neredeyse yarı canını yedik onun. Burada mecbur elektrodev atacağım. Çok sıkıntı moruk ya.
Şöyle savunmaya çalışacağım. Tamam, savunduk da bu arada. Sıkıntı yok. Evrim Mega Şövalyesi de elinden çıktı. Ama elektrocimizin, devimizin canı kalmamış zaten. Nasıl yapabiliriz? Yine çok saçma bir korumalar geldi oradan. Rakip kötü oynuyor. Bu rakibi yenmem lazım. Mega Şövalyesini döndüremedi diye biliyorum. O yüzden gireceğim. Özellik bastıktan sonra bir de o neydi lan öyle? kırk. Eyvah eyvah. Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Özelliğini tekrar çevirdi galiba. Eyvah. Şöyle bir büyücü atalım. Tamam. Çekmesi bizim için güzel oldu. Orada yaramazımız Mega Şövalye'yi eritir en azından. Evrilme büyücüyle onu kesebilir miyiz? Keseriz herhalde. Çok güzel. Şöyle, şöyle bir Goblinstein. Orada onu çarpacaklar. Bayağı güzel. Evrilme büyücü onu da keser galiba. Kesersin büyücü. Çok güzel. Maçı kazandık. Çok rahat kazandık. Şöyle bir de koç binici de göndereceğim. Buradan sonra rakip hiçbir şey yapamaz. Bir gülmeye başladı zaten. Bize girelim ona. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.